Kuşçuluk Aşk kanalından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kuşlarımızı öyle bir daha yeni açtım. Öyle bir tur attılar. Havada malum kararmaya yaklaştı. Müthiş de bir soğuk var İstanbul'da. Şöyle eldivenimi de göstereyim. Ee, hakikaten dondurucu bir hava var. Bütün kuşlarım burada. Öyle bir dedim video yapayım. Akşam videosu olsun. Es geçmeyeyim dedim. Beklediğimiz bir kar var. Muhtemelen onun soğukları bunlarda. Evet, Mardin'imiz de böyle bir yükselsin, yükselsin. Yap yavrum. Aferin sana be. Kuşlar böyle. Kuşların hepsi tepemizde. Görüyorsunuz. Artık böyle karşıya kondurmayı es geçtik gibi bir şey. Yavaş yavaş işte hepsi adapte oluyor bu tarafa. İnmeye çalışıyor. Böyle yemleyeyim. Görün. Tabii bu akşam şeyinin de büyük bir önemi var. Ne derler ona? Hani kuşları öteki türlü salıyoruz. Sabah akşama kadar etrafındayız. Hayvanlar da artık yani istemiyor. Diyor ki ya bir çekil artık etrafımızdan da biz de bir inelim, yerde takılalım yapıyorlar. Kuşlara da hak veriyorum. Evet, Mardin'imizi izleyelim. İlk defa Mardin'i besliyorum. O da tesadüfen bir arkadaşımızdan geldi. Kardeşimizden geldi daha doğrusu. Değişik, enteresan bir kuş. Yani güzel uçuyor. Oyun da yapıyor. Ben bilmiyordum bunları bu şekilde. Hava kararmaya yaklaştı. Hepsi dibimizde. Şu yemliğimi alayım karşıdan. Şöyle. Böyle tekrar çekeyim size. Oo, elim vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? İnanmazsınız. Buz tuttu diyebilirim yani. O derecede bir soğuk var. Şöyle Ya işin enteresan tarafı şöyle bir şey var. Geliyoruz son bir yarım saat falan hava kararmasına yaklaşıyoruz ya. Hani çevremizde kimse kuş da uçurmuyor. İnanın zevki çıkmıyor ya. Yani böyle benim etrafım her tarafım kuşçu. Sağım, solum, önüm, arkam. Aynı şey gibi oldu. Önüm, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe gibi oldu ama hakikaten öyle. Ee, herkes kuş uçuruyor. Şimdi böyle kim, kimse kuş uçurmadığı zaman inanın e, zevk alınmıyor ama ben de şimdi ne yapıyorum? Bu zamanlarda yeni olan kuşlarımızı alıştırıyorum. Özellikle akşamları açıyorum ki kuşlar böyle sağa solu tanısın. Bir tur attırıyorum. Çatının üstüne iniyorlar. Sağa solu görüyorlar. Yeni kuşlar için de güzel oluyor. Bir taraftan benim açımdan güzel oluyor. Yani insanların kuşların açık olmaması benim işime geliyor. E, tabii hafta sonu oldu mu zayiat veriyoruz. E, şu iki haftadır bir zayiatım yok. Kaçan kuşum, kayıplarım vesaire yok. Oturtana kadar. O da yani eski kuşlarımı verdiğimden dolayı kuşlarımda azalmalar oldu. Onun haricinde oturttuk diyebilirim ya. Şu an altmış tane yakın kuş var. Hepsi de uçuyor. Uçmayan tek bir tane kuş yok. Uçmayan tek bir tane kuş var. Onu da yalan söylemeyeyim. İçeride kanadı e, makaslı postam var. Şu öten erkeğe eş almıştım. Keşpir posta. O makaslı. O da içeride. Ee, onun haricinde kuşlarımız yine böyle biliyorsunuz. Ağırlık bango, baska. İşte üç dört tane tipimiz var. İçlerinde birkaç tane kelebek var. Öyle başka da kuşlarımız yok. E, bu yavaş yavaş yaza doğru daha güzel, daha değişik kuşlarla e, ağırlık ne olabilir mesela? Kelebek biraz yapmak istiyorum. Hem bangoları dağıtsın, hem dağınık uçsunlar. Kalap, yani toplu değil de dağınık uçtuğu zaman. Şimdi yer böyle yere baktığınız zaman kaç tane kuş var? altmış tane kuş var değil mi? Ee, bunların içinde on tane kelebek olsa kuş havada altmış değil seksen tane gözüküyor. Çünkü dağıldıkları için çok gösteriyor. Ama diğer türlü bangolar, baskalar bir arada toplandıkları zaman iç içe giriyorlar. Biraz sıkıntı oluyor. Diyorum onları biraz dağıtması için kelebek yapayım diyorum.
Vardı, kelebeklerim de vardı. Birkaç tane kaçtı, dolapçı vardı. Mesela burada bir Arap dolapçı var. Burada bir tane böyle şebel Manisa kuşlarından var. Karabaş. Karabaş da demeyelim ona da. Kaplamalı bir karabaş. Burada var bir tane karabaşım. Yine aynı keza burada var bir karabaşım. Bir tane burada kelebeğim var. Van Mardini var. Arap dolapçı var. Burada bir tane kırık. İki sene önce yakalamıştım şu Arap'ı. Bu da sağlam uçuyor. Arada takla atıyor. Bir takım tipim var. Satılıktan gelen bir tane yine bir tipim var. Kendi yavrularımdan. Ya ağırlık bizde işte görüyorsunuz, biliyorsunuz. Bango kuşlarımız var. Bu bangolar daha da çoktu. Aşağı yukarı bir yirmi tane falan gitti. Gitsin. Beslen de güle güle beslesin. Tüyü kadar ömrü olsun. Biz gidenin arkasından ahva etmiyoruz. Ben sadece üzüldüğüm tek nokta, ya neden alışmıyor? Burada karışık yemini de veriyoruz. İlaçlarını da veriyorum. İki tane suluğum var. Şimdi önlerinden içme sularını çekiyorum. Hazırladığım dinlenmiş suya, iki litre suya ilaç yapıyorum. Aşağı yukarı e, ayda bir kere iki kere e, kuşların enerjileri için bağırsak işte e, enfeksiyonları, boğaz enfeksiyonları. E, malum havalar da soğudu. Kuşların da ihtiyacı var. Onların için böyle bir katkı ilaç veriyorum. Hem daha zinde tutuyor. E, biz kendimize nasıl bakıyorsak bunlara da bu şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Ya bunlar da bizim canımız, ciğerimiz. Bunlar olmadı mı biz de yapamıyoruz. O yüzden bakacaksın ki onlar da sana keyif versin, itaat etsin. Onun haricinde böyle yani e, bekliyoruz artık işte İstanbul'a bir kar yağsın da. Kar videosu da çekeceğim ama e, kuşları sadece öyle nasıl söyleyeyim size böyle salarım. Kendi hallerinde bırakırım. Hani öyle uçurmam. Çatılar matılar kar olur. Ama ben burasını temizledikten sonra kuşları salarım. Çünkü direkt kuşların içine. Yani burası da şimdi baktığınız zaman kolay da temizlenmiyor. Buradaki karı alıyorsun, yan tarafa atıyorsun. Yan tarafın hep kar oluyor vesaire. Aşağıda atamıyorsun, insanlar geçiyor. Yani bilmiyorum, bakacağız. Şartlar neyi gösterecek? Belki bu kar videosunda ben burada e, kendim çekmeyip arkadaşların çatısında da olabilirim.
Değişik bir şeyler yapacağız bakalım. Yani benim tek istediğim, ben burada e, herkes şunu bilsin, ben burada para kazanma amaçlı e, değilim. Ben sadece burada hobimi gerçekleştiriyorum. Burada kuşlara merakı olan arkadaşların meraklarını gideriyoruz. Ya şimdi o nasıl oluyor diyeceksiniz. Mesela arkadaşın çatısı yok. Seni burada izliyor. O bile ona büyük bir mutluluk veriyor. Çünkü bunu biz de yıllarca yaşadık yani. Bizim de e, çatımız her zaman olmadı. Biz de arkadaşların çatılarında takıldık, orada takıldık, onu yaptık, bunu yaptık. E, biz de böyle videolar izledik vesaire. Kendimize öyle deşarj ediyorduk. Sanki hani buradan arkadaş kuşu kaldırıyor, pırıltı veriyor videolarda. İnanın sanki var ya o kaçağı ben yakalıyorum. O derece haz duyuyordum. Yani videolarda e, yapmamın tek sebebi bu. Hani bir laf var ya, olan olmayana bakacak. Biz de şimdi yerimiz var Allah'a şükür. Allah olmayanları da nasip etsin. Ee, İnşallah onlar da yerleri olur, kuş beslerler. Onların da videolarını izleriz. Onun haricinde diyeceklerim bu kadar. Yani böyle işte e, herkesin merakını gidermek için. Yani şunları ben o kadar insan biliyorum ki arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'na gidiyoruz mesela. Adam geziyor. Öyle birkaç arkadaşla tanışmışlığım oldu. İnanın adamın çatısı yok, hiçbir şey yok. Sadece sırf o güvercinleri görmek için Edirnekapı Kuş Pazarı'na geliyor. Neden? Çünkü adamın içinde bir ukde var. Yani bunu, bu kuş öyle bir şey ki atamazsınız. İnsanın içinden bir kere, özellikle de küçük yaşlarda girdiyse bunu çıkarması mümkün değil. Kuş beslemez etmez ama gider orada bulunur. Kuşu takip eder. İşte ne bileyim, e, görmek ister ya, bir dokunmak ister. <laughs> Adam bana dedi ki ya ben dedi böyle dedi kuşları dedi, soruyorum dedi abi fiyat nedir falan. Hani sırf kuşu elime alayım. O şeyimi gidereyim dedi, özlemimi gidereyim diye. Yani düşünün öyle insanlar var. Benim de tek amacım insanlara böyle bir faydalı bir şeyde yararlı olabiliyorsak ne mutlu bize. Yoksa onun haricinde ben burada para kazanayım, mara kazanayım. Yani burada zaten e, öyle bir ihtiyacımız da yok. Para kazanma gibi bir ihtiyacımız da yok. Kuşlarımız da böyle işte arkadaşlar.
Sarı kanatlarımız var, kırmızı kanatlarımız var. Kırmızı kanatlar bende aşağı yukarı yirmi tane falandı. Şu an bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane falan kırmızı kanat kalmış. <laughs> Yo, yirmi tane demeyeyim, abarttım da bir on beşe yakın vardı. Kara kanatlarım vardı. Ee, yaklaşık üç yıl önce aldığım yavruluktan bende olan kuşlar vardı. Çoğu sinekte güzel havalarda yapışıyorlar. Yeri bulduramıyorlar. Ya da siz ne derseniz deyin, ben artık inanmıyorum. Yani diyorlar ya havada atmaca almıştır. Ben de, bence çatıdaki iki ayaklı atmacalar yakalıyor onları. Yani havadaki atmacalar bence daha zararsız. Çatıdaki atmacalar daha zararlı. <laughs> Bu da nacizane böyle bir aklıma geldi. Şimdi bunlar da içeri girmek istiyor. Hava iyice bir bastırdı. Biraz yağmur da çisiyor. Kameranın önüne gelmemiş herhangi bir yağmur damlası falan ama şu an bir yağmur da ufaktan başladı. Ben ufak ufak videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Kuşlarımız bu şekilde. Hani sırf sadece e, arkadaşlara özel olsun diye bir dedim video yapayım. Daha güzel videolarla inşallah hep beraber birlikte oluruz. Elimden geldiğince video çekip e, kanala atmak istiyorum. Destekte, destekte olursanız çok memnun olurum. Kuşçuluk Aşk kanalına abone olup like atarsanız hep beraber büyüyelim. Hep beraber buradayız. Herkes kendine iyi baksın. Selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, iyi seyirler diliyorum.